Merhabalar arkadaşlar ve on dört Aralık günü için benim tarot fal yorumumuzu. on dört Aralık'a bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım burçları ne bekliyor on dört Aralık? Koç'tan başlıyoruz. Koç burcu on dört Aralık. Buluşma, aşk, yeni bir aşk, eski aşkınız varsa devam eden bir aşk, fırtınalı bir aşk, savuran bir aşk koçlar. Süper. Ve boğalar. Boğalara bakalım. Boğalar kök bırakacak bir yerde. Siz ev mi alacaksınız? Bir yerde ev mi alacaksınız? Ev mi değiştireceksiniz? Yani böyle bir yerleşme, kökleşme, mutlu olma. İkizler. Ay doğuyor kalbinize. Aşk ilgili ama bu. Bakın bu aşk ilgili. Ee, çok önemli bir haber alacaksınız. Evlenme teklifi olabilir, çıkma teklifi olabilir, beraber olma teklifi olabilir ve siz teklif edeceksiniz. Siz teklif edeceksiniz ve evet, evet cevap gelecek. Mutlu eden bir gün size özel hayat ilgili. Ve yengeçler. Wow, yengeçler de yarın aşk var. Aşk, aşk, aşk dolu bir gün. Ve aslanlara bakalım. Aslanlar yarın aşk ilgili, bakın sizin de aşk var da ama aşk ilgili büyük gelişmeler söz konusu. Hediye olabilir, sizi mutlu eden bir şey ve size ilan aşkı da olabilir, o da olabilir. Ve Başaklar. Başaklar yarın Luna Park gibi bir gün geçireceksiniz. İyisine de kötüsüne. Resmen böyle çevirecek size. <coughs> Aslında bugünün devamı, öyle söyleyeyim. Bak on üçünün on dörtüsü devamı olacak. Bugün nasıl bir günse sizin için karma karışıksa yarın da karma karışık olacak. Ve teraziler. Teraziler yavaş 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 mutluluğa doğru gidiyormuşlar. Evlilik, mutluluk, saadet, ev almak, yerleşmek. Süper bir kart. Ve akrepler. Akrepler iş konusunda inceliğiniz oluyor. Ama yine dikkat ediniz akrepler. Yarın para konusunda biraz dikkat, dikkat, dikkat. Yoksa çok güzel bir gün akrepler için. Ve yaylar. Yaylar yola hazırlanıyorlar. Bakın yol var. Önünüzde yol var ve çok keyifli, yıldızlı yol. Yani tatile mi gidiyorsunuz yaylar? Kış tatili, kar tatili. Ve oğlaklar. Oğlaklar para konusunda biraz idareli, e, zaman, idare etmek zorundasınız. Böyle bir zamandasınız. Yıl sonuna kadar parayı biraz tutun. Kimseye de borç vermeyin. Para tutun zamanı diyelim. Ve kovalar. Kovalar nostalji yaşayacak. Bir, bir, birileri mi özlüyorsunuz kovalar? Özlem, özlem. Özlüyorsunuz sanki. Böyle bir yüzünü göreyim diyorsunuz. Allah Allah. Ve balıklar. Aşk. Balıklar sizin hayatınıza yeni bir aşk mı başlıyor? Yeni bir aşk var. Fırtınalı bir aşk var. Yani süper. Balıklar zaten çok duygusal. Allah sizi de mesut etsin. Mutluluklar diliyorum.